Herkese merhaba, ben Kenan Şahs. Bugün sizlerle arkadaşlar Survival serimiz arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Survival serimizin 3. bölümündeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar sonuçta önceki bölümde arkadaşlar evimize meşale falan yapmıştık arkadaşlar. Taş kılıç falan yapmıştık arkadaşlar. Bu arada siz de iki saniye arkadaşlar video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte şimdi bakalım kaç tane bloğumuz var. Bayağı bloğumuz varmış. Bu bölümde arkadaşlar madene ineceğim tekrardan. Madene kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama şurada kendim şöyle bir maden açmayı düşünüyorum yani arkadaşlar elimle. Şöyle şöyle bir maden açacağım arkadaşlar. Kendi klasik madenimi. Şöyle hemen şöyle yeri kazalım elimizde. İşte ben şimdi kürek yapmaya gerek yok. Çünkü zaten arkadaşlar yani böyle bir az bir şey kıracağımız için bence boş boşuna kürek yapmayalım diyorum arkadaşlar. Şöyle kıralım şunları böyle. Şunu da kıralım, tamam. Taşlara kadar indik. Çok güzel. Şöyle şimdi arkadaşlar şuradan gidip şey merdiven alacağım aşağı inmek için. Yapacağım hatta daha doğrusu. Şöyle gidelim evimizin içine. Abi şuradan full blok. Şu çubukları da alalım, tamam. Şuradan merdiveni basalım şöyle. Merdiven nasıl yapılıyor? Merdiven nerede şu? Çubuk, ha tamam. Merdiven çubukla yapılıyormuş bu arada. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle böyle yapmaya çalışıyorum. O zaman biraz çabuk çok çubuk yapmamız gerekiyor. Tamam. Böyle bir 15 tane yeter arkadaşlar. Bir de şuradan şey yapacağım. Şöyle girip onlar da evet. Şunu şöyle 4 tane yapayım. Şöyle şu blokları geri koyalım şimdi. Toprak orada kalsın. Şunu alalım. Şöyle geri koyalım. Şu çubukları da şöyle koyalım. Tamam. 15 tane merdivenimiz var şimdilik. Şöyle hemen madenimize doğru gidelim. Atlayalım şöyle hemen aşağı. Yarım kalbimiz gitti ama önemli değil. Ay şunu şöyle kıralım. Baltamızı yanlış koyduk. Alalım. Koy koy. Ve şunu da koy. Ay abi. Bir de bir yanlış koymak zorunda mıyım ben ya? Üf. Al. Koydum, tamam. Mesela belki koymaya başardım. Mesela bunlar nasıl açılıyor? Ona bakayım, ona göre yerleştireceğim merdivenleri ve böyle yerleştirmemiz gerekiyor. Şöyle yerleştirelim, şöyle kapatalım. Tamam şimdi güzel. Şöyle şey kazmamıza böyle biraz derinlere inelim. Buradan demir falan çıkarsa baya güzel olur yani, elmas, demir. Şu an elmas çıkmaz, demir çıkabilir yani. Baya güzel olur. Şöyle alalım, merdiven yetiyor değil mi? Tamam. Bir iki kere daha aşağı inebiliriz. Şöyle koyalım şunu da. Tamam. Bir kez daha kazalım. Bakayım bir şey çıkacak mı? Yok, çıkmadı. Tamam, yukarı doğru hemen şöyle giderim. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Bence baya güzel oldu. Şunları neden yaptım diye sorarsanız ve gece madene falan ineceğim zaman arkadaşlar bunlar böyle kalacak yani, zombi mesela diyelim böyle geldiği zaman bize saldıramayacak içeri girip. Şöyle gidelim evimize hemen. Bayağı bir taş topladık yani, 12 tane taş topladık. Az ama yani yeter şimdilik. Şu topraklarımızı da koyalım. Tamam. Çubuk yapmamız gerekiyor. Biraz daha merdiven için. Şöyle alalım. Şöyle biraz çubuk basalım. Şöyle.
Biraz daha yapmak istiyorum şöyle çubuk. Tamam. Şöyle yaptık. 2 tane çubuğumuz arttı ama odunlarımız bayağı bir gitti yani. Odun şartmış yani. Bunu öğrenmiş olduk. Odun bize şart. Odun çünkü merdiven bak odunu bayağı götürüyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Şöyle inelim aşağıya doğru. Koyamadım. Şöyle kapat. Abi kıramıyorum şunu, dur. Şöyle kırmaya çalışacağım. Ama zor olur büyük ihtimalle. Şöyle. Şöyle kır, kır, kıramadım. Abi kıramadım. Trollendim, kıramadım. Kıracağım, kıracağım ben onu. Kırdım, tamam. Kırmayı başardık. Kırdım. Şöyle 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 aşağıya doğru da kıralım şöyle kazmamızla. Tamam. Bir şey çıkmadı. Şöyle yanları falan da genişleteceğim yani bu şey arkadaşlar. Genişletmem lazım çünkü buna çok bir şey çıkmayacak gibi. Evet, çıkmadı da. Abi toprak ne alaka madende yani. Şöyle koyalım biz bunları da, tamam. Abi 9 merdivenimiz kaldı ya. Bayağı çabuk gidiyor merdivenler yani. Kıralım şöyle de. Merdivenler bayağı çabuk gidiyor. Şunu şöyle hemen kıralım. Şöyle. Tamam. Şöyle merdivenlerimizi de yerleştirelim. Tamam. Bir iki katman daha işlenebiliriz çünkü merdivenimiz yetiyor. Şöyle. Şöyle tamam. Oldu. Şöyle koyalım. Tamam. Şunu da şöyle koyalım, çıkalım hemen şöyle yukarı doğru. Biraz daha çubuk yapıp şöyle biraz daha merdiven yapacağım. Eğer bir şey çıkmazsa da artık yani yapmayı bırakacağım merdiven. Böyle yanları falan genişleteceğim. Yani yanları falan da bakacağım. Yanlarda falan da bir şeyler olabilir çünkü. Şu yerleştirelim şöyle bloklarımızda. Tamam. Biraz daha çubuk yapalım. Şunları alıp. Tamam, şu çubuklarımızı da alalım. Şuradan hemen şöyle yapalım. Yap yap yap. Şöyle yaptık, tamam. Çubuğu biraz daha dönüştürebiliyoruz değil mi? Tamam. Şöyle şöyle yapalım, tamam. Yetmiyor bloğumuz. Sadece stick yapmaya yetiyor ama o kadardan da bir şey yapamayız yani. Ay 4 tane şey arkadaşlar, stick hiçbir işimize yaramaz. Şöyle şunu da şöyle koyalım, tamam. 18 tane oldu. Hadi inşallah arkadaşlar bir şey buluruz yani. Çünkü bir demir falan bulsak da yeter yani. Kömür çok kötü olur yani. Zaten kömürümüz bayağı var. Aşağı inelim. Abi şu an en çok şu an demir istiyorum. Şöyle kıralım. Bu arada şunu şöyle yerleştirelim şunları da, tamam. Şöyle inelim aşağıya doğru da. Hadi bir şey çıksın artık ya. Hiçbir şey çıkmıyor yani. Bu madenden de yani bir şey çıkmadı. Bayağı şanssız çıktı maden.
Tamam oldu. Şunları da şöyle koyalım. Tamam. Şöyle alalım şu bloğu da, tamam oldu bence. Biraz daha aşağı inelim. Şöyle kıralım. Bu arada taşlarımız bayağı bir arttı yani. Bir 64 taşımız oldu. Şunun ikisini de kıralım. Tamam. Koy koy tamam. Bir kat daha inelim. Havada bir şey çıksın bu sefer ya. Gene çöp çıktı. Abi çöp çıkmak zorunda mı hep? Çok şanssız abi bu maden. Şey yanını falan genişleteceğim çünkü bir şey çıkmadı yani. Bayağı kötü oldu. Şöyle hemen çıkalım yukarı doğru. İşte bu arada o kağıtlar bizim işimize bayağı yarayacak arkadaşlar. Geçen bölüm şeker kamışı toplamıştık bildiğiniz üzere. Chest'imizde duruyorlar hala şurada. Onlardan harita yapacağım arkadaşlar. Yani bunlar işimize yarayacak. Tabii şu an kağıt yapacağım ben. Arkadaşlar harita yapılıyor değil mi bununla? Ah, bakayım. Aynen abi. Yapılıyor. Ama şey, pusula lazım bize ya. Pusula galiba demirden yapılıyordu. Biraz daha kağıt yapalım. Şöyle. Kağıt yaptık. Tamam. Bayağı işimize yarayacak o kağıtlar. Şöyle bırakalım. Maden yani şey çöp çıktı ya madenin. Şöyle şimdi gidelim. Şey madenin şey ikisini iki yandan da genişleteceğim madeni. Çünkü o öyle yapınca bence bir şeyler çıkar yani. Böyle dörtlemesine kazdık aşağı doğru, bence çok bir şey çıkmadı ama şöyle kapatalım şu kapıyı da, tamam. Şöyle inelim aşağıya doğru da şöyle hızlı inme taktiği. Tamam, görmedik. Şöyle gidelim. Şöyle şu ikisini şöyle kırmaya devam edelim. Şuralardan. Bu arada buradan bir şey çıkar büyük ihtimal diye düşünüyorum. Ama çıkmasa da baya kötü olur ya. Abi zombi sesleri geliyor. Bence burada zombi var. Biraz da kazmaktan şu an korkuyorum. Zombi var. İşte bence zombi orada spawnlanıyor olabilir yani. O yüzden korkmuyor da değilim yani. Kılıcımız var ama kırılma tehlikesi yok aslında, hiç kullanmadık ama yani ölmekten korkuyorum oraya gidip de. Şöyle devam edelim kırmaya da. Bir şey çıkmayacak bence. Abi kömür çıktı çıka çıka ya. Abi demir istiyorum ben, kömür çıkıyor. Şöyle alalım en azından da. Yok abi. Kömüre geçip şöyle şöyle kapatabiliriz yani. Kömüre hiç gerek yok. Bence kömür kazarak boş boşuna kazmayı kırmayalım. Da kazma kırıldı. Evet, trollemedik. Bence yukarıya hemen çıkalım. Akşam olmaya başladı çünkü. Ve zombiler etrafta bayağı var yani diye düşünüyorum. Çünkü zombi sesleri gelip duruyor ikide bir. Bakayım şöyle bir kılıç çekeceğim artık elime. Bakayım var mı? İnek. Böyle zombi gördün mü? Ama cevap vermediği için seni öldürüyorum, tamam. Alalım emanetini şöyle. Bakalım etrafta bir zombi var mı?
Şöyle etrafı geziniyorum da yok galiba. Evet yok. Şöyle eve gidip hemen bir tane kazma yapmam lazım. Çünkü kazmamız kırıldı madende. Tamam, şunları koyalım. Şunları şöyle koyalım. Şunları pişirelim arkadaşlar. Şöyle bloğumuz da bayağı az varmış yani. Şöyle şuradan şöyle pişirelim şunları. Tamam. İşte de şöyle koyalım. Biraz arkadaşlar deri biriktirip kendime zırh yapacağım. Bu arada pantolonumuz hala duruyor. Ben de o şeyler pişene kadar şey yapayım diyecektim de. Yok abi. İşte gecenin bir vakti artık dışarı çıkıp şey yapsak mı ya da yok. Şimdi biz uyuyalım, ondan sonra işte yarın ağaç kırmaya gideceğim. Söylemedim. Neyse. Yarın dediğim gibi ağaç şey kıracağım. Çünkü yani ip çubuk falan da yapamıyoruz. Şöyle gidelim hemen ağaçlarımızın olduğu yere. Bu arada bence evi bayağı güzel yer yaptık. Yani arkamızda ormanlık var. İstediğimiz kadar ağaç kırabiliyoruz. Şöyle hemen şöyle ağacımızı kıralım. Bayağı yani toplamamız gerekiyor çünkü. Abi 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 patladı birden, çok korktum, önüme çıktı ya. Abi bir de önüme çıkınca bayağı bir korktum. Abi şu an bildiğiniz efsane. <laughs> Abi korkuttu beni. Şöyle şurayı kapatalım da en azından düşmeyelim bir daha buraya gelip. Abi nasıl patlattı. Bayağı bir korktum yani. Şöyle bir anda gelip patlayınca yani. Normalde gelse patlasak yani haberim olsa korkmam da haberim olmadan patlayınca arkadaşlar bayağı bir korktum yani. Abi ölüyordum az daha korkudan ya. Şöyle tamam, burayı kapatabildiğimiz kadar kapattık. Şuradan ağaç kazmaya devam edelim de. Abi Creeper bildiğiniz bizi trolledi ya. Şöyle bakalım hasar yemiş miyiz? Evet. Çok azıcık da olsa şey kırılmaya başlamış yani pantolonumuz. Abi zombilerini çaldık yani bunu da <laughs> kendimiz yapmadık. Şöyle şuradan şeker kamışı da toplamak istiyorum. Şeker kamışı da lazım bize. Kağıt yapacağız ama şu an bize en çok lazım olan şey tabii ki de yani pusula yapmamız gerekiyor. Çünkü haritadan işte şeye bakacaktım ben, koordinatlara. Yani işte koordinatlara bakıp oradan şey yapacaktım. Şöyle şunu da kıralım, tamam. 6 tane oldu. Bundan 6 tane kağıt da yaparız şimdi. Şöyle gidelim. Biraz daha odun toplayacağım. Bu arada yani 11 tane yetmez bize. Şöyle gidelim. Tamam. Biraz daha toplayalım. Çünkü yani bence 11 tane çok az. Şöyle hemen kıralım ağaçlarımızı. Ama kırmaya devam edelim. İşte böyle. Tamam. Bence yeter 16 tane şimdilik. Gidelim evimize doğru hemen şöyle, tamam. Vardık. Bu arada şu topu öldüresim geldi. Öldüreyim. Ha, tamam. Şöyle girelim. Tamam. Şundan yiyeceğim arkadaşlar bir tane çünkü acıktı bizim adam. Şöyle yiyelim. Tamam. Şöyle pişmiş 3 tanesi de güzel. Yemek stoğumuz var yani. Yemek en azından aç kalmayacağız. Yemek bayağı var. Şundan çevirelim hemen. Çevirmeyi unuttum. Şöyle çevir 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 çevir.
Tamam, şöyle bir 64'lük bloğumuz oldu. Şöyle koyalım geri. Şimdi şunlardan hemen kağıt yapalım. Şöyle kağıt, tamam. 12 tane kağıdımız oldu. Şunları da pişirelim, şuradan bir blok alacağım. Tamam. Şunu şöyle, şunu şöyle, tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Ona bakıyorum arkadaşlar da. İşte çok çok aşağı şey yapacaktık kendimize. Şöyle şuradan hemen şöyle çubuk. Bir tane almamız gerekiyor arkadaşlar, taş. İşte kendimize bir şey kazma yapacaktık. Yaptık kazmamızı da, tamam. Çubuklar şurada. Adam etimizi de tamam. Bunu da şöyle koyalım. Biraz da arkadaşlar madene ineceğim. Ondan sonra da arkadaşlar bakacağım arkadaşlar, artık orayı da kalacağım. Ondan sonra işte bölümü bitireceğiz. Şimdi şöyle hemen gidelim. Ha tamam. İleri doğru kalacağım arkadaşlar yani. Ondan sonra da bitireceğim dediğim gibi bölümü. Tamam, şöyle atlayalım hemen aşağıya doğru. Burada işte kazmamız kırılmıştı. Şöyle hemen kazalım. Da inşallah buradan demir falan çıkar yani. Çok güzel olur ve evet. Demir abi. Çok şanslıyız abi, demir bulduk. Hemen kazalım abi. Şöyle şuraları hemen kazalım. Da bayağı da bulmuşuz yani arkadaşlar, bakın. Çok güzel. Elinde bayağı güzel yani şöyle. Şöyle şöyle kapatalım. Tamam. Şöyle devam edelim. Biraz daha bulursak çok daha güzel olur bence. Biraz daha bulursak yani en azından gelişmiş oluruz. Demir kılıç falan yapacağım arkadaşlar. Diamond bulsak diye de yani şey yapmayı da düşünüyorum, demir kazma. Şöyle baktık da yok abi. Şu zaman şöyle yukarı çıkacağım hemen. Şunları hemen şöyle fırına koyalım. Yukarı çıkıp şöyle hemen çıkalım yukarı doğru. Arkadaşlar şöyle şunu da açalım. Tamam. Şöyle kapatalım şunu. Arkadaşlar şöyle evimize doğru gidelim. Ne tamam. Abi şunları şimdi pişireceğim hemen. Arkadaşlar şöyle ay. Şöyle şunları koyalım. Tamam. Şöyle şunları da şöyle koyduk mu arkadaşlar? Tam şunları pişsin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. İyi oyunlar.